Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Sakızı da çiğniyor, konuşamadı. He, bir şey unuttuk sanki. Bir şey söylemeyi unuttuk.
Ben biliyorum.
Acaba ne?
Like atmayı ve beğenme tuşunu
Söyleyemedik. Kanala abone olup like atmayı ve beğenme tuşuna basmayı unutmayalım.
like atmayı ve beğenme tuşunu olmayı unutmayın.
Hadi odanı tanıt bakalım. Buradan başlayayım, başlamayalım. Hadi tanıt bakalım. <laughs> Düşüyorduk.
<laughs> Burada benim
Aa, bir tane güzel bir yatak buldum ve yatağı dağıtıyordum. Mickey Mouse'lu bir yatak. İnanmıyorum. Benim böyle yatağım olmasını isterdim. Hmm, çok güzelmiş. Yatağını tanıtır mısın bana?
hı hı.
Hadi tanıt bakalım.
Bu benim oldu. Dili beyaz.
Dili beyaz. Evet. Böyle bir dili var.
Böyle siyah siyah bir burnu var.
Bir burun. Gözler, kibrikler. Aynı senin gibi çok güzel.
Simli.
Simli mi?
Hı, bunlar da.
Bakalım. Evet, simliymiş yataklar.
Bunlar da.
Evet, yakından bakınca simli. Kameradan bakın göstertince olmuyor.
Üstü de simli.
Başka yerlere de bakalım. Aa, bu da erkek kardeşinin yatağı olmalı herhalde.
Evet.
Burası burası abinin yatağı herhalde.
Orası da. Evet, burası, burası da benim kız kardeşimin.
Kız kardeşinin mi?
Evet.
Yani benim. <laughs> Benim yatağım da bu şekilde.
Ama sen...
Ama en güzeli de Ela'nın yatağı. Keşke benim de yatağım olsa böyle. Değil mi? Baksana.
Hı hı.
Ah, gezelim bakalım. <gasps> Burada oyuncaklar var. İnanmıyorum. Bu köpeğimiz Karabaş mı adı bunun?
Hı hı.
Karaya. Hmm, doğru bildim. Bu ne?
Bu ördek.
Hayır, adı ne?
Adı ördek.
Adı adı. Adı ne bunun?
Bak bak teyze.
Vak Vak teyze mi? Ay, çok şirinmiş. Neden böyle üzgün düşürdük Vak Vak teyzeyi? Yazık oldu. Hmm, ne yapıyorsun? Bu top Karabaş'ın olmalı değil mi? Yanlış yere koymuşsun.
Evet ama evet ama ben onu
Aa, davulcu gelmiş, güm güm güm. Hadi sahura kalkın bakalım. Yemek yiyorlar. Sahura kalkmışlar, yemek yiyorlar. Çay da ocakta pişiyor bu arada. Çayın altı yakmazsa çay pişer mi? Hadi yakalım. Yaktık çayın altını.
davulcu geldi. Güm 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 davulcu.
Bu da tabletle oynuyor sanırım. Güzelmiş. Aa, bunun kulağı nerede Ela?
Onu, onu ben yanlışlıkla iyi
Herhalde sinirlendin, kulağını çekerken kulağı koptu. Veterinere götürdün mü? Hadi onu bırakalım. Veterinere götürdün mü?
götürmedim.
Yazık olmadı mı?
Ama yine de götürebilirim şimdi.
Şimdi mi?
Hı hı.
Sonra olsa?
Tamam.
Tamam, koy o zaman. Yer burasıydı. Burnundan tuttum.
Bu da benim lol bebeğim.
Aa, çok güzel o bebeğim mi?
Hı hı.
Bakın şöyle pullu. Buraları böyle böyle oluyor. Şöyle. Yani e, videoda gözükmüyor ama.
Işığı da, ışığı da yanıyor.
İnanmıyorum. Burada şey de var.
Evet, onun saçı.
İçinde bir şeyler de var bunun. Bakalım, aç bakalım içinde neler var. Hoppa. Viu, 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 viu. Ben geliyorum, ben geliyorum. Hadi. Ne göstereceğim? Videonun sonunda şarkı söylemek ister misin? Söylemek istemiyor musun? Peki o zaman. Aa, çok güzelmiş. Bunun aynısından bizde de var. Ama bu erkek olan, bu bizde kız olanı var. Güzelmiş. Çok beğendim. Buna bakabilir miyim? Bununla ne yapıyorsun bu oyuncağı tanıtır mısın? Biraz da kirlenmiş sanırım.
Evet. Tarakla saçını tarıyorum. Yani onu biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Kötü birileri olduğunda onları cırmalıyor.
Ha, ama bu arkadaşı düşmanı değil, dostu olduğu için cırmalamaz değil mi?
Evet.
Hadi bunları da çiftliğe götürelim. Hadi bum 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 uçuyoruz gidiyoruz. Huu. Çiftliğe geldi. Vay, burada da oyuncaklar var. Aa, aa, koyamadın mı? Ha, koydum.
Kaydı.
Ben de bunu buraya koyuyorum. Şöyle. Ay, davulcu düşmüş, ona yardım edelim.
Evet.
Şu da durmuyor. Bu da düşecek şimdi.
Davulcu elimi tut. Bu teşekkürler.
Aa, bu durmuyor ki ya. Bunu nereye koydurup durmalıyız, durdurmalıyız?
Şöyle verin bana.
Yemeği görünce, dur yemeği görünce durdu hemen. Hadi şimdi oyuncaklarını tanıt. Bu davulcu Remzi Usta mı bu yoksa?
Evet. Güm güm güm. Güm güm güm.
Hmm.
Güm güm güm.
Tamam. Bu ne? Adı?
Bunun adı Tavşan.
Tavşancığımızın adı ne? Adını koymadın mı?
Adı Melike.
Melike. Köpeğimizin adı Karabaş'tı.
Evet.
Ee, bu şirin eşeğimizin adı ne?
Adı Eşek. <laughs>
<laughs> Eşeğin adını bulamadın mı? Tamam. Bunun adı da Eşek Bey. Ee, bu Vak Vak teyzemizdi.
Evet.
Nasıl güzelmiş. Bu
Bu benim köpüşüm adı.
<laughs> Köpüşüm burada. Bu ne olsun? Bunun adını bulamadık. Bunun adı da Kemal olsun.
Tamam.
Ka- Kamil de olabilir aslında. Ay çayı. <gasps> Çayı deviriyorsun, seni gidi yaramaz. Ay bu oyuncak durmuyor gerçekten ya. Şöyle koyalım. Bunun adı ne bakalım? File bak, uzun burun.
Bunun, evet. Bunun adı da
Ne olsun <laughs> ne diyor bana soruyor bak. Adı ne olsun? Hadi beraber koyalım. Nare olsun mu? Hayır ya. Ee, evet evet Nare olsun mu adı?
Hı hı.
Tamam, Nare olsun.
Zaten zaten
Çantayı kaldıralım. Lol bebeğimizi kaldıralım. Hadi bakalım. Fermuarını kapatalım. Kapat fermuarını.
yetişemiyorum.
Ay, fermuarı da kapatmamış bak. Seni gidi yaramaz. Çay da ocaktan düşüyor. Hepiniz yaramazsınız galiba, sen akıllısın sadece, değil mi? Kapattın mı? Hadi bakalım. Asalım bunu güzelce şöyle şuraya. Ay asamadım ya. Hmm, bu çalışma masamız. O zaman burası böyle açılıyor. Değil mi?
Sonra da ben böyle altına giriyorum.
Kapatalım. Böyle mi yapıyorsun? Ben kaç kere görmüştüm. Buraya battaniyeyi seriyorsun. Sonra bunu kapatıyorsun. Böyle battaniyeyi açıp içine giriyorsun değil mi? Çadır mı alacak annen sana?
Evet.
Annemiz çadır alacak. Ee, bunun adı Şirin. Şir, neydi ya? Şirinler. Bu zebra. Şu kaplan. Bu da kaplan. Bu ise aslan. Bu e, tilki ve Şilamız. Size bunu tanıtalım. Hadi bunu tanıt biz. Oh oh oh, çay kahve ister misiniz? Keyfe bak. Sakızı da nasıl yiyor. Hadi bakalım. Bunu çalıştır. Görsünler arkadaşlar. Aa, cız etmiyor ama. Neden olmadı? Ha, bakın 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 bakın. Titriyor. Elimdeymiş. Hadi bunu da koyalım yerine. Ha, bir özellik daha vardı. O hangi oyuncaktaydı? Buldum. Bu eşeğimizdeydi. Hadi bakalım.
Abla.
Şimdi efendim.
Ama ben bunun nasıl çalıştığını bilmiyorum ki.
<laughs> Bu çalışmıyor zaten. Üzülmeye gerek yok, tamam mı? Suratı asmayalım. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi e, bunu nasıl göstereceğiz? Sen bilmiyorsun da. Ben biliyorum ama kamerayı nasıl... Sen beni çekme, sadece elimi göster, tamam mı? Şöyle.
Hı hı.
Tut bakalım, tut. Tut. Heh, böyle tut. Otur, sanki video izliyor. Tutuşa bak. Şöyle çalışıyor. Şöyle yere eğ. Ay ay.
Bakın şöyle çalışıyor arkadaşlar. Böyle yem yapabiliyorsunuz. Şöyle yem gibi yiyebiliyor. Sonra şöyle içinde bakın. Ha, böyle olabiliyor. Biraz havaya kaldır kamera kamerayı. Ee, elini çek. Ay, kulağını tutuyorum hayvancağızın. Sonra böyle işte gösterdim, yemek yiyebiliyor böyle. Sonra böyle şapka takabiliyor eşeğimiz. Elleri de bağlanıyor bu arada cırt cırtlı olduğu için. Şöyle. Tut bakalım kamerayı güzelce. Elin gözüküyor. Elini çek. Ee, şimdi böyle olabiliyor. Çıkartalım şapkayı. Biraz havadan tut kamerayı havadan. Ee, Ela elin gözüküyor ama öyle olmuyor ki. Böyle tut. Şöyle bir çıkartabilirsem. Heh. Bakın çıkarttım.
Abla rengi değişti.
Evet, rengi değişti işte bakın. Böyle. Bunu içine koyalım. Şimdi mor şapkamız olacak. Bunu böyle içine bir koyabilirsek. Koymaya çalışıyorum güzel bir şekilde. Ve koydum. Mor bir yemimiz ve mor şapkamız oldu. Güzel miymiş eşeğimiz?
Evet.
Eşeğin adı da yok. Ee, Nasrettin Hoca'nın eşeği diyelim biz buna. Kuyruğunda, kuyruğunda da kurdalecikler var. Bunun yeri burasıydı. Koyalım.
Evet abla. Şimdi bunu da
Ay bir dakika.
seni yiyeceğim diye. Tamam mı?
Hmm, evet, dur bir dakika. Ay bu durmuyor ama. Sen durdur bakalım, bunu durdurabilecek mi? Benim elimde kamera olduğu için köpek topu istiyor. Al bakalım. Ha, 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 ha. Bana teşekkür mü ediyor acaba? Ha.
Sana kızıyor.
Aa, o kız kimdi? Eğlenmek ister misin biraz? Eğlenmek istemiyor musun?
Evet.
<laughs> İlk başta hayır dedin, şimdi evet diyorsun. Neden? Yanlış mı anladın yoksa?
Evet.
O zaman biraz seni de eğlendirelim. Ha ha, ben şu kızı yakalayayım da geleyim. Çok güçlüyüm ben. Ondan hızlı kaçarım. Ha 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 arkadaşlar, şimdi o kızı yiyeceğim. Gel buraya. Gel gel gel. Ay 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 yakalayamıyorum. Gel buraya. Buraya gel. Gel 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 gel. Ay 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 yakalayamadım. Sen bekle. Çok yordun beni. Gel buraya. Gel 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 gel. Ay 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 ay. Ay çok yoruldum ben, gidip bari. Ay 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 ay. Zebra kardeş, sen şu kızı yakalayabilir misin? Ben yakalayamadım. Ay.
Ay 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 düştüm, yardımcı olabilirim. Yok yok. Hangi kızı söylüyorsun bakalım? Şuradaki kız. Bu mu? Hemen yakalarım, ben ondan hızlı koşuyorum. Gel buraya. Buraya gel, seni yakalayacağım. Buraya gel gel gel. Ay gelmiyor ya bu kız. Gel. Şimdi seni yakalayacağım. Dur dur gel gel gel. Gel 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 gel. Ay ay ay. Ay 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 arkadaşlar bu kızı yakalayamıyorum. Arkadaşlar bu ne ya? Ay. Ay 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 çok susadım koşmaktan ya. Gel buraya. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ay, ay. Kaplan kardeş dediğin gibi ben de yakalayamadım. Neyse. Ay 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 ay. Eğlendik mi bakalım?
Evlendik.
Hadi seni biraz daha eğlendirelim. Gıdıklayalım seni. Gel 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 yakalayacağım seni. <laughs> Aa, odayı tanıtıyorduk değil mi?
Ve
Hadi o zaman tanıt bakalım. Ha, aa, ben biliyorum.
onlarımı.
<laughs> Elini yemesin, çek elini oradan. Şirinim benim, saçlara bak upuzun. Burada arkadaşlar kitaplık burası diyeceğim de açarsam oyuncaklar dökülür. Şöyle koyalım oyuncakları biraz geriye. Heh, şöyle. Bakın. Aa, burada bir tane şey buldum. Ee, kalem açkı. Bunu o yüzden dolaba koyalım bakalım. Dolabımıza koyalım.
Bu benim dolabım.
Senin mi dolabın?
Hı hı.
Güzelmiş dolabın.
Bak açık.
Gel gel hadi kapat o dolabı sen. Ee, kitaplığımız şöyle arkadaşlar. Odası da güzelmiş ama.
Size bir şarkı söyleyeyim mi?
Hmm, odayı tanıtmadık. Azıcık daha tanıtalım.
Hadi hadi.
Başka? Aa, market arabası. Bunu sen bir... Aa, ne diyorlardı buna? Teletubbies mi diyorlardı? Adı şurada yazıyor.
Teletabi.
Teleta...
Teletabi.
Teletabi miydi? Bakın burada yazıyor.
Evet.
Teletubbies. Yani okunuş öyle değil, yazılışı öyle de.
Abla ben bunu abla
Aa, bak çok tatlı bu da. Evet, sen onu seviyor musun?
seviyorum ama adını şu an bilmiyorum.
Melike demiştin ya.
Aa,
<laughs> Aa, ay bunun içinde kırmızı bir şey var. Bakalım bir. Bu ne ya? Buradan tutuluyor, açılabiliyor mu bakalım?
evet açılıyor.
Aç bakayım. Açtık. Burada çok güzel bir şey gördüm burada. Bir tane geyik. Ay ay al, alır mısın şunu?
İnanamıyorum. Ne şirinlik bu ya.
Bak sütü.
Sütü mü? Pastel boyayla süt yapmış bizim kız.
Evet.
Çok güzel bir keçimiz var. Ay bir gözü değişik bunun ama. Bir gözüne bakın. Bir de şu gözüne bakın. Hmm, çok güzelmiş. Hadi bunu da oyun çiftliğe götürelim. Davulcumuz yeniden düştü. Koyalım davulcumuzu.
Altta burada biraz su.
Bu nasıl? Bakalım bunun içine eşyalar. Aa, bir pastel boya daha buldum. Hadi buna da köpeğe de su verelim. Köpek de susamıştır. Hadi bunun içine koyalım, içsin. İç bakalım.
Al bakalım, susuz kalma.
İçti suyunu. Ama heh, suyu geri bunun içine koyalım.
Güm güm güm.
Sudan suda taşınıyor işte.
Güm güm güm.
Tamam, şimdi bakalım e, Teletubbies.
Güm.
Bunun adı neydi? Neydi? Lak lak mıydı acaba? Adı ne? Hayır, onun değil. O e, bu bu neydi ya? Vak vak teyze. Bu Lak laktı değil mi adı? Vak vakla lak lak. Ay sen ne şirinmişsin böyle. Bu da birazcık kirlenmiş aslında.
Bu da benim. Bu da benim en sevdiğim bebişim. Adı da
Ağzında da şey, şey sakız var.
adı da Melek.
Lak lak.
Melek.
Lak lak demiştim bana, Melek o değil miydi? Lak lak değil mi ismi?
Ha bunlar bu abla ben bunu tamam Melek'e kurdum.
Ha o Melike, bu lak lak değil mi?
Evet.
E, Ayla sen beni şaşırtıyorsun herhalde. Sen benimle oyun mu oynuyorsun? Gel buraya gel. Gel sen, gel, sen beni oyun mu oynatıyorsun? Sen gel buraya. Gel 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 gel. Ben seni yakalayamam. Gel buraya gel. Gel gel gel. Seni yakalayamam, gel buraya. Yakalayamıyorum ya. Of. Sen bekle sen bekle sen bekle. Hadi o zaman bunu yerine koyalım.
Hadi benim. Hadi ben yakala.
Seni yakalayayım mı hala?
Evet.
Aa, bahçemiz mis havası. Mis gibi havası var bahçemizin.
Evet.
Şurada da bir tane kadın yürüyor. Hadi gel bakalım.
Burada
Yatağın da güzelmiş bu arada.
evet.
Hmm, başka tanıtılacak bir yer var mı? Bunu tanıtmıştık aslında.
Tanıtmamıştık.
E, söylemiştin erkek kardeşimin yatağı diye örümcekli.
Bu benim kız kardeşim.
Bu arkadaşlar geceleri parlıyor bu yatak. Ş- e, şuraları, şu kenarları geceleri parlıyor.
Evet, onu unutma. Bu kız kardeşimin yatağı.
Evet. Bu yatak da yani benim. Bu yatak geceleri parlıyor, gece ışıltısı. Bu da bu yatakta. Yani benim yatağım da arkadaşlar. Bir tane uygulama var, onu yüklüyorsun. Onu gösterdiğinde davula da takmışsın ha. Koyalım bunu yerine. Uygulamayı yükleyince kamerayı yatağa doğrultuyorsun. Barbie bebek kımıldıyor böyle. Yani bir tane uygulama şöyle Barbie bebeğimiz. Hobili.
Başka tanıtılacak bir yer var mı bakalım? Susamış mı?
Evet.
Tamam hadi başka bir yer tanıtılacak mı?
Evet.
Ama sen arkadaşlarla ilgilenmişsin. Davulcu düştü yine ya, bu davulcu da. Kal burada. Hadi gel bakalım tanıt bize. Ee, aa oradan da bir tane petek varmış. Teletubbies. Ay adını unuttum için. Yani. Ee, ne yapalım, seni dışarıya çıkartayım mı biraz bahçeye?
Çıkart.
Çıkartsam mı? Gerçek mi diyor? Annemiz izin verirse çıkartalım ve başka tanıtacak yerimiz kaldı mı?
Kaldı.
Göster bakalım. Kesin yine bana oyun oynuyor bu. Hayır hayır orası olmaz. Orası olmaz.
Burada benim.
Orası da olmaz.
Burada benim eşim.
Teletubbies çok şirin değil mi?
Burada benim.
Hadi orayı kapat. Orayı kapat.
Burada benim ayaklarım var.
<laughs> Ayakların var. Teletabi. Kız delirdi. Delirmek üzere. Ayakları varmış dolapta. Ay. Videomuzun sonuna geldik mi?
Evet.
Hadi o zaman arkadaşları, arkadaşları görüşürüz de bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yeniden kanala abone olup like atmayı ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bye bye. Bir daha yap. Bir daha yap. Seviyor musun arkadaşları?
Evet.
Biz de onları seviyoruz değil mi? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aşağı inersek videoyu yeniden çekebiliriz.
Evet.
Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay. El salla bakalım.